Özgürlük ağacı sulanmalı yoksa kurur. Toussaint L'Ouverture yirmi Mayıs bin yedi yüz kırk üçte Saint-Domingue'de, bugünkü Haiti, köle olarak doğdu. Babasının Afrika'dan getirilen ve kraliyet ailesinden olduğu söylenen bir Arap köle olduğu söylenir. Efendisinin ona okuma yazma öğretmesiyle eğitim aldı, çiftçilik ve savaş tekniklerinde ustalaştı. bin yedi yüz yetmiş altı yılında özgürlüğünü kazanarak küçük bir çiftlik sahibi oldu. Fransız ve İspanyol askeri stratejilerini öğrenmesi onu ileride büyük bir lider yapacaktı. bin yedi yüz doksan birde Saint-Domingue'deki köleler kötü çalışma koşullarına karşı ayaklandı. İlk başta, e, doğrudan katılmayan L'Ouverture kısa sürede isyanın önemli liderlerinden biri oldu. Başlangıçta İspanyollarla ittifak kurdu ancak bin yedi yüz doksan dörtte Fransızların köleliği kaldırmasıyla taraf değiştirerek Fransız ordusuna katıldı. bin yedi yüz doksan sekizde İngilizleri adadan çıkardı ve bölgenin kontrolünü büyük ölçüde ele geçirdi. bin sekiz yüz birde kendi anayasasını ilan ederek Haiti'de özerk bir yönetim kurdu. Ancak bu durum Napolyon'u rahatsız etti. bin sekiz yüz ikide Napolyon Haiti'yi geri almak için büyük bir ordu gönderdi. Louverture'un gerilla savaş taktikleri Fransızları yıprattı ancak savaşın ülkesine zarar verdiğini görerek barış anlaşmasını kabul etti. Fransızlar onu ihanetle suçlayarak tutukladı ve Fransa'ya götürdü. bin sekiz yüz üçte Fort de Joux hapishanesinde açlık ve hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Ölmeden önce ben öldüm ama Haiti özgür kalacak sözünü söyledi. Onun ölümünden sonra Jean-Jacques Dessalines liderliğinde Haiti ordusu Fransızları yendi ve bir Ocak bin sekiz yüz dörtte bağımsızlığını ilan etti. Haiti, tarihte kölelerin başlattığı ve kazandığı ilk bağımsızlık savaşını gerçekleştirdi. Louverture'un askeri ve siyasi stratejileri dünya çapındaki kölelik karşıtı hareketlere ilham verdi. Latin Amerika bağımsızlık savaşları ve A B D'deki kölelik karşıtı mücadelede etkili oldu. Bugün Haiti ve birçok ülkede onun anısına heykeller ve anıtlar dikilmiştir. L'Ouverture sadece büyük bir komutan değil, aynı zamanda özgürlük ve eşitlik idealleri uğruna mücadele eden bir lider olarak tarihe geçti.
Özgürlük elinde, özgürlük seninle, özgürlük, özgürlük sen oradaysan orada.
Özgürlük elinde, özgürlük seninle, özgürlük, özgürlük sen oradaysan orada. Ay ay ay, özgürlük elinde, özgürlük seninle, özgürlük, özgürlük sen oradaysan orada.